Gençlik TÜGVA'da. TÜGVA yaza 7 farklı kurs ve onlarca kamp programı ile giriyor. Spor, kültürel ve eğitim faaliyetleriyle adından sıkça söz ettiren TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı, Balıkesir'de İcathane Merkezini açtı. İcathane'de atölye faaliyetlerine başlatan TÜGVA, robotik kodlama, okçuluk, satranç, masa tenisi, tiyatro, etkili iletişim ve hitabet kursları ile yaza bomba gibi giriyor. Son başvuru tarihi 30 Haziran olarak belirlenen İcathane kurslarına tüm Balıkesir gençleri www.icathanebalikesir.com üzerinden başvurabilir. Ayrıca, ne ararsan burada diyen TÜGVA, yaz kampları ile de yazı eğlenceli hale getirmeye devam ediyor. Ortaokullu kız öğrenciler Bursa Karacabey. Liseli erkekler Kocaeli Kefken. Liseli kızlar ise Sakarya Pamukova'daki Gençlik Spor Bakanlığı'nın kamplarına gitmeye hazırlanıyor.